Oh! Amına kodumun çocuğu.
Patates ne yaptın, ne yapıyorsun burada?
Ha siktir. Asıl sen ne yapıyorsun kardeşim? Buraya girmek yasak. Ne işin var binanın arkasında, aklım çıktı.
Elektrikler gitti tuvaletteyken. Çıkınca da tam arabaya gidiyordum. Canım çikolata çekti. İki tane çikolata Bounty. Bir tane Besko Farola. Parası için vermek seni aradım, yoktun.
Aklım çıktı be birader. Tamam. İyi yapmışsın.
Ben bilmece Osman, parayı vermeden önce sana bir bilmece soracağım. Bilirsen sana bir o kadar da bahşiş bırakacağım. Hazır mısın?
Abi akşam akşam ne kafaşsın, sor hadi neymiş bilmece.
Kafası yuvarlak, beli ince, hoşuna gider ağzına girince. He? Nedir bu sence kardeş?
Kardeş sizi sırayla mı yolluyorlar? Ne diyorsun lan?
Ya bak senin içinin karanlığı işte. Aklına ne geldiğini çok iyi biliyorum bak ama cevap kaşık. Neyse al bakalım parayı.
Sağ ol abi, aydınlattın beni gece gece.